Selamlar. Bugün anarko-kapitalizm üzerine güzel bir hasbihalde bulunacağız. Pek çok konuşulmayan konu var anarko-kapitalizm üzerine. Birçoğu zor konular, insanların kafa yormak istemediği konular. Bu seride bunları konuşup tartışacağız. Yararlanacağımız makale Rothbard'ın Çocuk Özgürlüğü üzerine yazdığı bir makale. Çok uzatmadan konuya gireceğim. <clears throat> Birçok anarko-kapitalist çocuk özgürlüğü üzerine konuşmaz. Bunu çok doğal karşılıyorum çünkü anarko-kapitalistler genel itibariyle belirli bir yaşa gelmiş ve kendi mülkiyetinin farkına varmış insanlardır. Dolayısıyla daha kendi mülkiyetinin farkına varmamış bireyler üzerine çok düşünmeye yatkın değillerdir. Ama madem biz böyle bir sistem öne sürüyoruz, bu sistemin de belirli sorularıyla birlikte geliyor sistemi bilmeyen insanlar tarafından. Bunları yanıtlamak gerek. Bu videoda onu yapacağız inşallah. Ee, öncelikle konuşmamıza şöyle başlamak istiyorum. Ebeveynlerin bazı ahlaki sorumlulukları vardır. Bunlar çocuğu beslemek, giydirmek, ahlaken ve eğitim alanında hayata hazırlamak, değil mi? Bunlar belirli ahlaki sorumluluklardır. Peki bu ahlaki sorumlulukları yapmazlarsa, yerine getirmezlerse onlara belirli bir ceza verilmeli midir? Bunu bir libertaryen pek tabii hayır olarak cevaplamalıdır. Çünkü libertaryenler için hukuk yalnızca negatif olabilir. Yani sadece kişinin başka bir kişiye yönelttiği saldırgan eylemler yasaklanabilir. Pozitif eylemler zorlanamaz. Yani biz iyilik yapacağız, dolayısıyla iyilik yapmaya seni zorlayacağız vesaire gibi bir durum yoktur. Devletçilik dediğimiz dinde bu çok baskındır. Mesela şeriat dediğimiz sistemde İslami olarak hiç kimse zorla iyilik yapmaya zorlanamaz. Değil mi? Ama diğer sistemlere baktığımızda devletin varlığını sürdürdüğü insanlar iyilik yapmaya zorlanıyor. Vergi adında. Bunu pek çok devlette görüyoruz. Peki çocuk tam anlamıyla ne zaman özgür olur? Bu birçok cevap verilmiş ve hiçbir cevapta temellendirilmemiş bir sorudur. Libertaryen cevap harici. Gördüğümüz kadarıyla işte devletler her devlette ayrı olmak üzere ailenin çocuğu bakmayı bıraktığı belirli yaşlar verilmiştir. Belirli bir yaşa kadar da bakmak zorundadır denilmiştir. Ve bu çeşit çeşit on sekiz, on altı, yirmi diyerek değişmektedir. Burada düşünürler üzerinde şu cevabı da görüyoruz.
Akıl yaşı geldiğinde çocuk özgürleşmiş olur ve akıl yaşı gelinceye kadar da ebeveynler o çocuğa bakmak zorundadır. Burada yine çok öznel bir durum var. Devlet olduğunda buna nasıl karar vereceğiz? Çünkü devlet belirli bir yaş sunacak, o akıl yaşıdır diyecek. Dolayısıyla yine herkeste değişen bir durum totaliter bir şekilde baskılanacak. Ne yazık ki bu çok verimsiz bir sonuç doğuracaktır. Burada ben cevabı libertaryen bir bakış açısıyla şöyle vereceğim. Çocuk tam anlamıyla özgür olduğu an ve kendi haklarını eline aldığı an anne ve babanın evini terk ettiği andır. Yani anne ve babanın mülkiyetinden ayrıldığı zaman onların mülkiyetinde koyulacak kurallardan da özgürleşmiş olur. Burada neyi anladık? Yani çocuk belirli kurallardan çıkmak istiyorsa aile baskısından evden ayrılması gerekir. Ebeveynler çocukların mutlak sahipleri değillerdir. Onları bir tür emanetçiye benzetmek daha doğrudur. Varsayalım ki çocuk aile tarafından şiddete maruz bırakılıyor. Bu durumda dışarıdaki bir yetişkinin bu olayı duyması, görmesi üzerine bu çocuğu evlatlık alabilir mi? Pek tabii alır. Buna hakkı vardır. Çocuğu bu saldırıdan kurtarma ve suçlu anne babanın hakimiyet alanından uzaklaştırma hakkına sahiptirler. Varsayalım ki istenmeyen bir bebek dünyaya geldi. Bu durumda yeni bir aile buluncaya kadar biyolojik anne ve babası o çocuğa bakmak zorundadırlar. Yeni bir aile bulduklarında da o aileye devretme hakkına sahiptirler. Burada bunu parayla devredebilirler veya hatta parasız devredebilirler. Aslında burada bir piyasa oluşacaktır. Burada aslında hani e, bebek piyasası mı falan gibi bir durum doğuyor. Lakin e, Rothbard bu durumu şöyle açıklıyor. Aslında bakılırsa şu anda zaten halihazırda bir bebek piyasamız var. Bu sadece devlet tarafından yönetiliyor. Tavan fiyat <laughs> dediğimiz unsur sıfır olarak belirlenmiş. Bir ebeveynin çocuğunu satmasına izni yoktur. Sadece bedava olarak verebiliyor. <laughs> Hani aradaki tek fark bu. Fiyatın sıfıra sabitlenmesi bebek piyasasında muazzam bir değerli bebek kıtlığı yaratmakta. Bu da aslında bebek arzının düşmesi ve talebin piyasa tarafından karşılanamaması ve benzeri belirli sorunlara yol açıyor. Son bir konuşma yapıp hasbihalimizi sonlandırmak istiyorum. Günümüz toplumuna modern devlet tarafından yapılan saldırıları görmekteyiz. Bunlar ebeveynlere çocuklara ve halkın her kesimine yapılmakta. Zorunlu okula göndermek, çocukları zorla iş gücünün dışında tutup işsizlik oranlarını düşük göstermek, insanlardan zorla vergi alıp onlara istenmeyen hizmetleri zorla sunmak, kendi varlığını sürdürebilmek için savaşlara yol açıp insanların canlarına kıymak ve bunların birçoğu devlet tarafından yapılan zulümlerdir. Tartışacağımız bir sonraki konuyu yorumlardan seçmek istiyorum. Bu yüzden yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın efendim.